Ne?
Nerede?
Türkiye.
Süremiz 90 saniye. Hazır mısın?
Hazırım.
Sen hazır mısın?
Çok hazırım.
Öyleyse süremiz başladı.
Başlasın. İşte ilk soru. Uludağ, Antalya mı Bursa mı?
Bursa.
Doğru cevap. Şar Antik Kenti Adana mı Ağrı mı?
Adana.
Olabilir miyim? Doğru cevap. Tekir Yaylası Adana mı Hatay mı?
Adana.
Adana doğru cevap. Evet, 3 doğru oldu. Zeugma Antik Kenti Şanlıurfa mı Gaziantep mi?
Gaziantep.
Bilgisayarımız az önce yanlış işaretledi. Doğru. Akçalı Travertenleri Van mı Muğla mı?
Muğla.
Van olacakmış. Kız Kalesi Mersin mi Bingöl mü?
Mersin.
Doğru cevap. Kartalkaya Kayak Merkezi Muğla mı Bolu mu?
Bolu.
Evet doğru. Bulak Mencilis Mağarası Karabük mü Konya mı?
Konya.
Konya mı acaba? Karabük olacakmış. Kuşadası Konya mı Aydın mı?
Aydın.
7 doğrumuz oldu. Safranbolu Evleri Bolu mu Karabük mü?
Karabük.
Doğru cevap. Anıtkabir Ankara mı Antalya mı?
Ankara.
Evet doğru, son 10 saniye. Karatay Medresesi Samsun mu Konya mı?
Konya.
Doğru cevap. Uluabat Gölü Bursa mı Sinop mu?
Bursa.
Evet. Bilgisayarımız son anda yetişemedi doğru cevabımıza son saniyede. Bir de bilgisayarımız yanlış işaretlemişti. Yani toplamda 11 doğrumuz oldu.
11.
Tebrik ediyoruz. Çok başarılıydın.
Hep birlikte hediyeni öğreniyoruz.
Şimdi hediyeni öğreneceğiz.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Bitti mi?
Ne?
Emre bitti.